Herkese selamlar. Bugünkü YouTube videomuzda vücutta oluşan çatlaklardan ve çatlakların tedavisinden bahsedeceğiz. Çatlaklar üç şekilde oluşuyor. Bir tanesi gebelikte, aşırı kilo almayla birlikte karında ve göğüste. Gebe olmadan aşırı derecede kilo alındığında kadın erkek fark etmez. Bir de hızlı boyu uzayan ergenlerde. Ergenlerde genellikle diz arkası, bel kısmı, işte omuzlar, bu bölgelerde hızlı uzamaya bağlı çatlaklar gelişebilir. Aşırı kilo alındığında gene karında, bacak içinde, kalçada çatlaklar olabilir. Ağır spor yapanlarda omuzda çatlaklar olabilir. Gebelerde de gene karında ve göğüste çatlaklar olabilir. Şimdi çatlakların %100 tedavisi mümkün değildir. Beyaz olanlarda özellikle. İlk çatlak ortaya çıktığında mor, pembemsi, lila rengindedir. Sonra beyaza döner. Beyaza döndüğünde tedavisi çok zordur. Çatlağı %100 tedavi etmek mümkün değildir beyaz renk olduğunda. Burada yapılacak şey çatlağın derinliğini azaltmak ve çapını inceltmek. Yani çatlağın görünümünü daha yumuşak hale getirmek. Bunu yapabiliyoruz. İğneli radyofrekans, fraksiyonel lazer, sıcak kolajen, PRP, mezoterapi, bunların kombine tedavileriyle çatlakları daha ince, daha yüzeyel, daha silik hale getirebiliyoruz. Ama dediğim gibi henüz dünyada %100 tedavisi mümkün değil. Böyle bir cihaz yok ama azaltabiliyoruz. Bu bile çok güzel bir şey. Mor renkli, lila renkli çatlaklar ise bizim için çok kıymetli. Çatlağın ilk halidir. Çocuğunuzda böyle bir şey varsa, gebeliğiniz biter bitmez veya aşırı kilo, spor sonrasında çatlaklarınızı fark ettiğinizde ve bunlar mor renkliyse koşarak dermatoloğunuza gitmelisiniz. Çünkü mor renkli çatlakları tamamen geçirebilmek çok daha büyük oranda mümkün. O dönemde de özellikle fraksiyonel lazer çok güçlü bir cihazdır. Gene peelingler, orayı onarıcı, sıcak kolajen gibi, hyaluronik asit enjeksiyonları gibi uygulamalarla çatlakları beyaza dönmeden normal deriye yakın bir hale getirebiliyoruz. Demek ki iki şey çok önemli. Beyaz renkleri azaltıyoruz, flu hale getiriyoruz tedaviyle, söylediğim tedavilerle. Mor olanları da beyaza dönmeden daha normal bir deri haline getirebiliyoruz. Yeter ki erken saptayıp bir an önce doktorunuza başvurun. O zaman çatlak tedavisi hepimiz için çok daha kolay olur.